Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pull a Friend'de bu oyun oynuyoruz. Oyunu gram bilmiyoruz. Yanımızda da bu arkadaş var. Gülen yüz atıyor. Hemen geçelim.
Yippi.
Aynen. Hemen geçelim oyuna. Oyunu direkt bilmiyorum. Bu ne?
Tabii.
Neyse seri bak şuraya boş.
Şuraya girelim.
Geç abi. Sen gireceksin, açılacak. Gir.
He tamam.
Gir gir. Heh. Please wait diyor. Niye?
Eh.
Heh.
Heh. Uga bu. Aa, ben seni götürüyorum.
Çek beni. Çek. Yavaş yan, yavaş yavaş yavaş.
Abi özür dilerim, sakin. Keşke tek.
Yavaş çek, yavaş çek. Frenliyorum ben. Yani ben, ben frenliyorum.
Bak gaz bana gaz.
Hop.
Bas gaza.
Ya abim bir dur be.
Ömer o frenleme, git git ya.
Ya sen çok hızlı gidiyorsun.
Ya gitsen ne olacak?
Bak yavaş geçeceğim. Yavaş yavaş.
Ya hadi yana gideyim ya. Ya adamlar yerimizi çalıyor.
Ya abi bu adamlardan olmaz.
<laughs>
Gel Y P. Süreme yok.
Gaz bana bak, bir şey olmaz. Bırak pedali, bas ya. Basalım gidelim.
Ya bak öleceğiz öleceğiz.
Acı.
Yavaş yavaş, temkinli tem temkinli.
Dinle beni bak.
Ben zaten her türlü sen gidiyorsun. Ben frene nasılsa. Bak soldan git, soldan. Ya abicim bak.
Allah.
Bak bak. Ya ya ne?
Allah.
Bu arada free spin varmış, hemen döndürelim. Ne geldi? Free revive. Güzel. Gel. Bu sefer ben sürüyorum. Abicim frenleme, bana sal, bana bana.
Yo.
Ya frenleme, bana sal. Ya oğlum bak gidemiyorum he. Tamam, asıl frenleri şu an. Ama yanlış asılıyorsun. Heh bak şöyle geleceğiz. Basit abi. Buralar basit. Ya.
Ah.
Revive'i kullanalım. Gel. Sen götür beni.
Aa ben oldum. Allah Ömer düşersin.
Ya ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs> Frene bak. Frene.
Dur dur, kırmızı yansın öyle. Ya dur, kırmızı yansın. Ya bas ya. Abi öldün ya.
Yaşıyorum.
Ama ucunda yine bende.
Yaşıyorum.
Hadi lan bir yeşil yanmadı. Yandı aman. Heh, yürü. Hop şimdi frenle. Hop bak slow diyor, slow slow. Yavaş ne demek biliyor musun? Yavaş demek. Hadi yürü. Ya abi baltaya da girme.
Oha.
Lan bak aşağı düşeceğim.
Ömer. Hazır mısın?
Evet.
Bas.
Koş.
Bas.
Ya.
Hayır. Hayır.
Aa, kaldım ah be.
Basayım mı? Allah beni ezdi.
Ya ne yaşıyorsun ya?
Gel gidiyoruz.
Hadi yürü.
Bak. Sola. Ya abim. Yok senden olmaz. Senden hiçbir şey olmaz.
Sen ol, sen ol. Bence böyle de olmaz. Sana hak veriyorum.
Gel.
<laughs>
Bak abi şu şu frenleme. Sal bana sal kend. Ya frenlesen.
Diyorum.
Kendini bana sal.
Aa, saldım.
Bak salmazsan düşeriz. Ve sıkıntı olur.
Anladık, saldım, saldım.
Bak fren değil. Bak fren. Hala fren. Bak freni bırak deyince bırakacağım. Ne olacak? Swing the cart to destroy the door.
Heh, tamam, beni döndürmen lazım.
Kırdık.
Aynen, çok iyi kırdık. Aa, kırdık valla. Frene abandım bir.
Ya hayır çıkamıyorum.
Bıraktım. Ömer dikkat et. Ölebiliriz. İlk kez bu...
Ya aban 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 fren tamam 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 bırak.
Ay, dur.
Ha sal sal sal.
Dur, heh, gidelim.
Fren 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 fren. Full frenle full frenle.
<laughs> Allah!
Oh ucunda dur.
Yaşıyoruz.
Dur dur kırmızı bekleyelim.
Ge geçek ya.
Tamam. Hiç frenleme. Fren.
Allah!
Gördün mü nasıl kurtardım seni?
Ha, yer değiştirebiliyoruz.
Ya gerek yok.
Ne diyor Ömer? Oku onu. Tahtayı oku.
Ee, both players must on the right spot.
He tamam. Beni yerime koyman lazım. Çıkart beni.
Ha sen sen ah burada aban freni.
Yay! Kapılar açıldı. Gülen yüz emojisi.
Ha oyunu bitiriyoruz. İnşallah.
Çok iyi bitiririz.
Oo bak burası sıkıntı. Dur. Frenle.
Fren.
Fren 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 frenle.
Ömer sen öleceksin bunda.
Yalnız ben burada ay fren. Ya ne yaptın Ali?
Allah. Hayır ya. Frenledim.
Çık. Hadi lan çık. Hadi belki bir umut. Hadi oğlum. Hayır ya.
Hayır, bütün yok. Allah çıktı sen.
Ya atlayalım, benim bir ayağım daha var.
Allah.
Atlayamıyorum.
<laughs> Yukarıya çık. E, beni arkaya ittir. Heh, bitti.
Giremiyoruz ki.
İttirilmiyor.
Arkadaşlar arabamız mükemmel.
Oğlum. Yere ne yapayım ya?
Ölümsüz bir araba. <laughs> Ömer, Ömer, Ömer araba o kadar dayanıklı ki ölümden kurtarıyor bizi.
Evet de yani biz ölmek istiyoruz.
İstediğimiz zaman ölemiyoruz.
Ha dur.
Ya Ömer ittir.
Sen frene mi basıyorsun?
Yo arada sırada.
Sal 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 freni. Ha.
Ay yukarıya çıkabiliriz neyse.
Heh, basın abi. Aa.
Allah ya keşke basmasa. Frenle Ömer frenle.
Sen git. Beni sok buraya. Sokup sokum ben zaten. Yandan git. Bak yandaki yerlerden git. Ben sokuldum.
Al, al.
Geç abi yandaki yerlerden.
Allah düşeceğim ben düşeceğim.
Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Bak stop diyor orada. Burada mecbur gaza bas. Hayır.
Fren.
Ya abi ya. Bu olmadı ama.
Abi ben oh, dur Ömer çıkartabilirim belki.
Hadi oğlum. Ah bak be.
Dur sen şu, bir frene abanma, frene abanma.
Basmıyor. Ah be.
Zaten revive'ım varsa bassana.
Ya yok yok daha yok. Gel yine.
Tamam. Return to lobby. Level'ı seç Ömer, level'ı seç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mamma Mia gibi oynuyorum.
Şimdi. Ben direkt oraya götüreceğim seni abi.
Ömer sen bana drift attır anca. Düşeceğim. Arkadaşlar chatten bir şey yazacağım, okuyun.
Ya. Ne alaka?
<laughs>
Yamuk oldum. Ya.
Hayır. <laughs> Oyunu sil silesim geliyor, çok sinir oldum.
Gel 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 yine.
Öyle. Sen driftini at. Sen basacaksın. Biliyorum zaten frene basacağını. Bas fren. Aa ben düştüm. Frene bas. Nereden gidelim, sağ mı sol mu?
Sağdan kalk.
O yüzden soldan gideceğim. Boş ver, sağ daha kolay.
Hadi sen git.
Hadi.
Ya.
Hayır. Hayır. Aynı yerde ölüp duruyoruz ya.
Ya arabayı bana sal diyorum. Olmuyor. Şeyi bana sal diyorum. Olmuyor. Ya azıcık fren kullan sen de.
Full frene bas. Full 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 fren fren. Abi ne zaman fren kullanacağını bilmiyor mu?
Ya fren. Basıyorum, basıyorum. Fren. Biraz ilerle. Fren.
Frenleme, dur dur dur.
İlerle. O fren.
Frenleme de arı gitmiyoruz. Frenle.
<laughs>
Tamam. Hayır. Hadi. Geldik mi lan?
Aha. Otuz de ölmeyelim.
Checkpoint iki.
Yeah. elli yılda bir yaptık.
Yes be. Devam ki.
Aha, kardan adamı öpmem lazım Ömer, dur.
Ne alak?
Kar Ömer tutun. Arabamın lastiği kaldı. Hayır.
Sıkıntı yok, autosave var.
Hayır. <laughs> Autosave ver.
Böyle beklesek ne olur, bir return to deme.
Lo
Tamam mı? Çünkü atmaz falan, ben deliririm.
Lobiye gel lobiye.
Dur dur. Yap deme. Ha la sen lobiye atıyormuş artık.
Koş Ömer. Dur break.
Koşuyorum.
Koş. Koş paşam. Kardan adamı öptür.
Frenle.
Fren. Araba fren tutmuyor.
Al. Dur. Ha.
Tamam gidelim.
Hemen devam. Frenle burada.
Fren. Ömer sen düşüreceksin beni. Fren, frenlemedim. Çıkartırsın beni. Buradan çıkartırsın.
Çıkmıyor. Araba çıkmıyor. Ne al?
Ö- Ömer geriye doğru git. Geriye doğru git.
Hadi oğlum.
Ağaç olmasa bak ve ağaç var.
Ağaç olmasa düşmüştür.
Kar.
<laughs> Neyse boş ver.
<laughs>
Fren fren burada full fren.
Bak burada çok dikkatli olman lazım. Sen düştün.
Ben böyle atladım yere bir şey. Sal sal freni sal.
Kuş yukarı, şimdi frenle.
Ömer bence buradan gitmeyelim. Allah.
Harbi ya.
Hayır.
Geri çıkmıyor.
Bu, buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok.
Hayır. Ya bir
<laughs>
son deneme. Çünkü gerçekten oyun gerçekten gel sen şey ol.
Son deneme arkadaşlar. Arkadaşlar son deneme. Ben olmayayım.
Ya olsun.
Ben ikiye alamıyorum ama. He, üstüne tıklıyormuşum.
Evet evet. Hadi.
Gel direkt.
Yavaş olun.
Abi bas bas. Fren. <laughs> Çok güzel kullanıyorum. Fren, fren, fren.
Kaldım.
Heh, çıkar.
Aynen çıktık. Ah.
Ölüme gitti. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bugün burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bu videonun diğer bölümünü ne oldu?
Durun mesajımı göndereyim.
Ya mes
Bölüm.
Abi bak.
Hadi.
D gülen yüz, D mutsuz yüz, gülen yüz. Bu ne abi? Neyse.
<laughs>
Neyse ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.